Onunla sürekli gittiğim bir barda tanıştım. Onu gördüğüm anda hoşlandım. Gözlerimi ondan ayıramıyordum. Nasıl oldu anlamadım. Birden yanında buldum kendimi. Şimdi birlikte yaşıyoruz. Onunla çok mutluyum. Fakat kıskançlığıma mani olamıyorum. Onu telefonla uzun konuştuğunu görsem rahatsız oluyorum. Okuldan arkadaşlarıyla görüşse bile tahammül edemiyorum. Evet, hislerimin sorunlu olduğunu farkındayım. Ama bu duyguya mani olamıyorum. Onu kaybedecek olma hissi beni hasta ediyor. Kendimi yetersizmişim gibi hissediyorum. Beni eski sevgililerle kıyaslamasından korkuyorum.
Bakın Nadir Bey, sevgilinizin sizden önce bazı ilişkiler yaşamış olması olağan bir durum. Bundan rahatsız olmanıza gerek yok. Çünkü o sizin için var olmadı. Sizden önce de bir hayatı vardı. Onu ne zamandır tanıyorsunuz?
3 yıldır.
Sizin hayatınıza da ondan önce mutlaka başka kadınlar girmiştir. Size bir şey sorabilir miyim? Onun bakire olmaması sizi rahatsız ediyor mu? Kıskançlık ikili ilişkilerde olması gereken bir duygudur. Ama israf edilmemeli.
Ben müsaadenizi isteyebilir miyim?
Tabii. Buyurun. Nadir Bey, seanslarımızı atlatmayın. Bugün onu da kendinizi de ödüllendirin.
Ne gibi?
Evde akşam baş başa bir yemek olabilir. Mesela mumlar yakılabilir, güzel bir şarap açabilirsiniz. Ya da sinemaya gidebilirsiniz.
Başıma ne olduğunu sormayacak mısın? Çok bunalmıştım. Sahilde yürümeye çıktım. Deniz görmem gerekiyordu. 3 tane göt laf attı. Yumuşak oğlan, yibne, lübunya. Bilirsin her zamanki edebiyat. Erkekler ya. Gel beni siklesem hayır demeyecek tiplerdi. Bilirsin. İki yüzlü orijinal ibneler. Dayanamadım, bastım küfrü. Üstüme atlayıp dövdüler. Yaşlı bir teyze kurtardı beni. Ne zaman gideceğiz bu lanet yerden?
İstanbul kazan biz kepçe. Sığınmadığımız semt kaldı mı? Nereye gideceğiz? Bu bok gibi yerde sıkışıp kaldık. Sana birkaç gün evden ayrılma demiştim.
Ben senin esirin değilim.
Haklısın.
İş aradığımı biliyorsun. Morluklarıma bak. Yaralarıma bak. Yüzüme bak. Benden nefret ettiği yaptılar bunu. Ailem bile ölmemi istiyor. Her gün yumuşak lubunya laflarını duymaktan bunaldım. Sen de çok değiştin. Eskisi gibi anlamıyorsun beni.
Ne istiyorsun benden? Seninle birlikte olabilmek için aileme söylediğim yalanların haddi hesabı yok. Herkesi karşıma aldım. Üzülenin bir tek sen olduğunu mu zannediyorsun?
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Kusura bakmayın, kira için geldim de. Bizim Halil gelecekti normalde. Top oynarken ayağını incitmiş kerata. Anca gelebildik zaten bu saatte.
Bu arada başınız sağ olsun. Kusura bakmayın uğrayamadım. Arda Bey hiç öyle intihar edecek birine benzemiyordu ama kim bilir ne derdi vardı. Allah affetsin. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Nadir, oğlum neredesin sen ya? Kaç gündür arıyorum açmıyorsun telefonunu. Oğlum sen manyak mısın? Ne yapmaya çalışıyorsun? Annem hasta. Kadın seni sorup duruyor. Babam çileden çıktı. Ev ara bari. Ev ara sesini duysunlar. Oğlum eve dön. Ölenle ölünmez. Bu rezilliği sakladım bugüne kadar. Beni de bu işe alet ettin. Beni de artık zor durumda bırakma. Beni hemen ara. Bekliyorum.
Selamun aleyküm Bayram abi.
Aleykümselam.
Ne yaptın abi?
1 ile 2 numaradan kiraları aldım. 3 numarada tekerlekten de aldım.
3 numaradaki kimdi abi?
O yanında bir ibne vardı ya, intihar etmişti. Bu arada başsağlığı da dilemiş oldum. Sen ne yaptın peki?
Diğer taraftaki binadan Sabri Bey haftaya verecekmiş abi.
Geçen sefer de öyle dedi o. Sen ne dedin peki?
Tamam dedim abi.
Oğlum sen bu işleri öğrenemeyecek misin lan? Sana bir türlü öğretemedim bu işleri ya. Gittiğin zaman alacaksın. Çık git bana seccademi getir.
Tamam abi.
Yayınımıza ulusa seslenişle devam ediyoruz.
Sevgili vatandaşlarım, sizleri şahsen en kalbi duygularımla selamlıyorum. Geçtiğimiz dönemde ihracatta, istihdamda ve gelir dağılımında büyük atılımlar yaptık. Yoksulluğu, işsizliği, açlığı kader olmaktan çıkardık. Herkesin kendini rahatça ifade edebildiği, kişisel hak ve özgürlüklerin ve bireyin haklarının korunduğu demokratik bir toplum yarattık. Halkımızı ve kültürümüzü Batı'nın ahlaksız yaşam tarzından sakındık. Bu ülkeyi esir etmek isteyen ülkiyet düşmanları ile en sert şekilde mücadele verdik ve bunda da başarılı olduk. Seçkin zümrelerin ayrıcalıklarına son verdik. Milli birlik ve beraberliğimize darbe vurmaya çalışan kesimlere fırsat vermedik. Fakat yaptıklarımızı kafi göremeyiz. Daha büyük atılımlarla yurdumuzu dünyanın en mutlu ülkesi yapacağız. Milli birlik ve beraberliğimizi.